Öncelikle dolayı teşekkür ederiz. Bu kadar. Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Cumhurbaşkanımız geliyor. Heyecan var mı? Meydana geldik.
Evet, biz Pazarcık'tan geliyoruz özel olarak. Evet. Teşekkür ediyoruz yine Cumhurbaşkanımıza, sağ olsun, var olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, vatandaşlarımız toplanmış durumda. Özellikle onlarla sohbet etmeye çalışacağız. Abi sizi de yanıma alayım mı? Evet, siz konuşmak ister misiniz abiler? Evet, abilerimiz konuşmak istemiyor. Bir tane abimiz yanımızda. Abi neler söylemek istersin? Cumhurbaşkanımız bugün Kahramanmaraş'ta.
Öncelikle Cumhurbaşkanı'na bir hoş geldin diyoruz. Kendini co- coşkuyla karşılıyor, bir dünya lideridir. Çok teşekkür ediyorum kendine.
Çok teşekkür ederiz. Eyvallah, sağ olun. Abi merhabalar.
Merhaba.
Neler söyleyeceksiniz Cumhurbaşkanımız birazdan meydanda.
Ben neler söyleyeceğim? Cumhurbaşkanımız hoş geldi, sefa geldi Kahramanmaraş'ımıza. Hayırlı olsun, inşallah açılışta bulunacak. Açılmış olduğu projeler falan vatan, milletimize, şehrimize hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Abi siz neler söyleyeceksiniz? Meydanda doluşmaya başladık.
Kahramanmaraş Göksun.
Cumhurbaşkanımızı karşılıyoruz.
Evet tabii.
Neler söylemek istersin?
Vallahi heyecanlıyız. Memleketimize böyle bir insanın gelmesi. Büyük gurur verici, çok büyük bir şey.
Peki, teşekkür ederiz abi.
Evet, rica ederim.
Hanımefendi siz de meydandasınız. Cumhurbaşkanımızı karşılamaya geldiniz. Neler söylersiniz?
Çok teşekkür ederim Cumhurbaşkanımızın bizi hizmet verdiği, saydığı geldiği için. Var olsun, sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet abi sen neler söyleyeceksin?
Reisimizi bekliyoruz şu an. Yani gurur duyuyoruz Recep Tayyip Erdoğan'la. Hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederiz. Abi sen neler söylemek istersin?
Biz çok öz, çok özledik Cumhurbaşkanımızı. Allah ona çok uzun ömür versin. Tüm devletimiz için çok faydalı bir insan. Ona teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz amca, sağ olasın.
Siz de sağ olun.
Evet, Kahramanmaraş halkı meydanda toplanmaya başladı. Özellikle herkeste ayrı bir heyecan var. Biz de elimizden geldiğince Aksu T V ailesi olarak an be an canlı yayınlarla görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İl danışma toplantısından çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilerleyen dakikalarda Milli İrade Meydanı'nda toplu açılış törenine katılacak diyelim ve şimdilik sözü ilerleyen dakikalarda Cumhurbaşkanımıza bırakacağız ama şimdi bir reklam diyelim. Reklamların ardından canlı yayınlarımız devam edecek.
Aşı, maske ve mesafeden daha fazla korur. Biraz daha sabır. Hedefimiz yaygın aşıyla toplum bağışıklığı. Yapmanız gereken kendinizi korumak ve aşı sıranızı beklemektir. Cevabını beklediğiniz bir soru var. Bu ne kadar sürecek? Salgın ne zaman kontrol altına alınacak? Bu çok açık. Salgın aşılama bittiğinde son bulacak. elli beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımız en kısa zamanda sağlık tesislerimizden randevu alarak aşınızı olunuz.